Herkese merhaba arkadaşlar. Rüya'nın elinde ne var? Dondurma var. Rüya dışarıdan şimdi geldi arkadaşlar. Ben de Rüya'ya oyun hazırlamıştım. Rüya ile beraber sıcak soğuk oynayacağız.
Ne saklayacağız?
Şimdi ne saklayacağımı sana soracağım öncelikle. Bir kalk istersen. Dondurmanı bitir istersen. Dondurma elinde mi oynayacaksın yoksa?
Evet.
E sen bilirsin o zaman. Sıcak soğuk oynayacağız. Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Öncelikle sana söyleyeyim. Ee, sen ne saklayacağımızı şöyle düşündüm.
Ne saklayacağız?
Şurada senin bebeklerin var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada. Rüya bunun içine girip alabilir misin bana anneciğim rica etsem?
Hangilerini?
Ee, işte hangisini saklayacağımı sana sormak istiyorum. Cici belli olur.
Ya bebek saklama, başka bir şey sakla.
Ee, başka bir şey mi? Ne istersin? Ama zor saklayacağım.
Tamam gel.
Tamam geç bakalım.
Şunu saklamalısın.
Gülü.
Hayır bak.
Neyi? Küçük bir şey o ya düdük. Arkadaşlar Rüya'nın istediği...
İkisini ama bunu ayrı bir yere, bunu da ayrı bir yere öyle.
Tamam ver bana.
İkisini de ayrı bir yere.
Arkadaşlar şimdi bu Barbie'nin iki tane ayakkabısı var burada. Ee, bunların ikisini de ayrı bir yere saklayacağım.
Hayır bak mesela bunu buraya sakladım, bunu da mesela başka bir yere saklayan öyle.
Bu... Tamam bunu ver bana. Bir tane daha verir misin bana şuradan rica etsem? O zaman senden bir şey rica edeceğim. Sen odana in ama tamam mı? Alt katta kenar.
Ha.
Hayır öyle görüyorsun. Hep anlıyorsun. Ayak ses.
O zaman mutfağa gideyim.
Hayır belki mutfağa saklayacağım. Nereden biliyorsun?
Tuvalete gideceğim. Aa.
Ha tuvalet olabilir. Hadi tuvalete yemekte girilmez. Sen bu sırada şu merdivenlerden aşağı in.
Hmm.
Aa kusura bakma ama ne yapabilirim?
O zaman mutfağı zaten saklamayacağım ki orada şey.
Ya mutfağa belki saklayacağım. Nereden biliyorsun?
Anne o zaman saklama yeri burası olmasın. Burada ben olacağım.
Rüya hep mızık yapıyorsun ya.
Ya yemin ederim bakmıyorum ama.
Bakma şu köşeye otur o zaman. Arkadaşlar her zaman buluyor ve e, e, parkta o kadar çok oynarsan olacağı bu.
Elim soyuldu.
Şimdi ben bunların ikisini ayrı ayrı yerlere saklıyorum. Önce bunu saklıyorum, sonra bir tanesini saklıyorum. Hazır olduğunda sesleneceğim. Anlaştık mı? Yani sen şimdi burada olduğun için ben bu odaya saklayamıyorum resmen. Hiçbir şekilde kalkmak yok ayağa, tamam mı? Söz ver.
Ya zaten kalkarsam diye o ya oraya geçiyorum ya da.
Hayır hiçbir şekilde kalkmak yok. Sonra duyuyorsun, anlıyorsun nereye sakladığımı. Arkadaşlar ben şimdi bunları saklayacağım. Önce bir tanesini bir yere saklayacağım. Sonra diğerini bir yere saklayacağım. Umarım bulamaz. Bulamaması için elimden geleni yapacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Bu arada iki tur oynuyoruz.
Arkadaşlar buradan asla bulamaz bunu. Asla. Şimdi bunu saklayacağım. Rüya, bakmadığına güvenebilirim değil mi?
Güven ya.
Zaten iki tane iki parça şey sakladığım için iki tur oluyor. Arkadaşlar yine de çok güvenemiyorum çünkü belli olmaz Rüya'nın işi. Aa, bunu buradan asla Bulamaz. Ben size söyleyeyim. Çiçeğin içinden asla bulamaz. Diyorum. Rüya. Evet. Ee, hazırım. Sen de hazırsan ben de hazırım. O zaman sıcak soğuk başlasın.
Ay yanmışım.
He, dal, dondurma yerken dalarsın tabii ki. Hadi başla bakalım. Şimdi bir dakika. Öncelikle şunu söyleyeyim sana. Bu odada zaten yok biliyorsun ki böyle bir şey olsa.
Ya o tarafa bakıyorum zaten.
Heh. Bir dakika. Ben şimdi ne diyorum? üç, iki, bir, başla. Öyle dondurma yemeye benzemez bu işler. Sıcak, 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 sıcak.
Kalem kutusu kapalıydı.
Sıcak dedik de orada olduğunu nereden biliyorsun sıcak diyorum ben sana. Belki değil. Soğuk.
Ver kalem.
Soğuk. O soğuk söyleyeyim sana. Soğuk.
Ya nerede?
E bulacaksın, arayacaksın Rüya.
Arkadaşlar ben burada sinir krizi geçiriyorum.
Nedenmiş? Her zaman ben oynarken buluyorum ama. Soğuk.
İkincisini bulacağım ya, vazgeçtim.
Soğuk. Soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. O kadar soğuk ki asla ve sıcak yok orada söyleyeyim.
Ya mutfağa sakladım.
Bilemem artık. Soğuk, sıcak, soğuk, sıcak, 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 soğuk, sıcak, sıcak, sıcak.
Girdiğim anda sıcak.
E arayacaksın, bulacaksın Rüya. Soğuk, sıcak, sıcak, sıcak.
Nerede?
Allah, bilemem ben söyleyemem, kusura bakma. Sıcak, sıcak arkadaşlar, sıcak. Hiç alakası yok. Soğuk, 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 soğuk. E, sıcak ama soğuk. Sıcak ama hayır ya arkadaşlar ya. Of ya. Bir tanesini buldu. Bir tanesini buldu. Şimdi sıra ye onu, bitirsene.
Hmm.
Bir dondurmayı yemedin Rüya ya. Hadi bakalım.
Arkadaşlar konuşamıyorum şu anda.
Arkadaşlar bir tanesini bul.
Aa!
Ne oldu?
Elim sıkacak.
Yavaş, dikkatli ol. Bir tanesini buldu arkadaşlar. Şimdi sıra.
Ne, niye orada sıcak diyordun?
E sıcak diyorum. Demek ki yaklaştın yani. Sen de bir zahmet bak.
He, ikincisi, ikincisi orada.
Sıcak. Sıcak.
Ama bir tane daha oynayacağız ha.
Sıcak. Ya sıcak diyorsak oraları sıcak belki demiyorum Rüya. İnsan bir her tarafına bakar, anladın mı? Sen bir tane bir yere bakıyorsun, ona kalıyorsun Rüya.
Nerede?
Bilemem. Sıcak, Allah, sıcak, sıcak. Değişik bak düşün, değişik düşün. Nerede olabilir? Masada başka ne var mesela? Sıcak diyorum, demek ki masanın orada bir yerlere saklandı. Bakacaksın işte artık, bilemem. Sıcak ama orası sıcak <laughs> değil yani. Başka masada ne var mesela başka?
Bunlar işte bir tek.
Tamam, demek ki onlarda yok. O zaman nerede olabilir? Masanın üzerinde başka ne var? Masanın üzerinde başka ne var?
Buna bakmadım.
Baktın ya ona. Masanın üzerinde başka ne var?
Hayır bakmadım ki.
Soru soruyorum Rüya.
Ya nerede anne mesela?
Masanın üzerinde başka ne var diye soruyorum. Tamam, ne olduğunu söyle. Masanın üstünde ne olduğunu.
İşte defterler.
Tamam, onlara baktın yok demek ki. Başka ne var masanın üstünde?
Ha bunlar. Ya yok çıldıracağım.
Tamam, orada yok. Başka ne var masanın üstünde?
Ne?
Başka ne?
Ayna.
Bak, aynanın içine sığar mı hiç? Başka ne var? Masanın üzerinde başka ne var diye soruyorum.
İşte kitap var.
Tamam, onlarda yok. Peki başka ne var masanın üzerinde?
Ayna var. Burada mı? Var.
Evet, bu masanın üstünde başka ne var? Rüya kitap ve kalem kutusu dışında masanın üstünde ne var diye soruyorum başka.
Bakayım. Anne göremiyorum.
Görmüyor musun masanın üstünde ne olduğunu başka?
Nerede?
E masanın üzerinde...
Ya eğer çiçeğin arkasındaysa.
Masanın üstünde çiçek masanın neresinde Rüya?
Orasında.
Ne, neresinde? Üzerinde değil mi?
Senin de ortasında.
Tamam.
Bulamıyorum ama anne lütfen yardım et.
Ben yardım edemem. Sen kendin bulacaksın.
Ama bulamıyorum anne.
E sıcak dedim, bir bak bakalım. Çık şu sandalyenin üzerine. Araştır. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Şuradan çıkıp bakabilirsin.
Ben de sinir krizi geçiriyorum.
Neden?
Sinirlendim. Bulamıyorum.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. Yani kırk tane yer söyledim.
Nerede? Nerede? Aa ben bile gördüm orada.
E yani bravo. Sonunda arkadaşlar diyorum ki sana diyorum ki masanın üstünde başka ne var? Kitaplardan, kalem kutusu.
E bu alaka değil ki.
Nasıl alaka değil ki?
Bir tane sakla şimdi.
Hayır, bir taneydi. Bir dakika.
Ya lütfen.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Ben az önce ne dedim Rüya'ya? Masanın üzerinde başka ne var dedim. Sen nereye baktın?
Hmm, kitaplara, defterlere ama ben nereden bileyim oraya saklayacağımı?
Rüya bir şey söyleyeceğim. Bir yaklaşsana kameraya. Ağzındaki çikolataları gördün mü bilmiyorum, farkında mısın? Arkadaşlar ben sayılmam. Çünkü ben ona dedim ki masanın üzerinde ne var? Gidip kalem kutularını şuraya bakar mısınız? Hepsine baktı. Ama çiçeğe bakmak aklına gelmedi. Kusura bakma da çiçeğe bakmalıydın yani.
Ah, bir tanesi.
Ver bakalım. Hani diğeri nerede?
Hadi diğerini, diğerini.
Getir. Ha, hayır, mutfaktaydı.
Neyse, onu da hadi benim yardımımla bulmuşsun kabul ediyorum. Seni tebrik ediyorum. O zaman bay bay yapalım arkadaşlara.
Hayır, ya sakla.
Tamam, bir tane daha saklarız o zaman. Bunu bir bay bay yapalım. Ondan sonra kamera elimi çok kötü. Arkadaşlar başka bir kamerayla elimde çekiyorum. O kadar ağır ki size anlatamam.
Bakayım.
Tut bak şöyle şunu şu tarafa doğru. Yavaş basma bir yerlerine. Bak o kadar ağır ki.
<laughs> Ver bir.
Tamam dur dur dur. Heh. Gördün değil mi? Diğer bizim küçük kamera gibi değil.
Hadi.
Hadi bay bay yapalım o zaman bir.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs> Bunları tut. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.